Merhaba, merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle beraber Hello Neighbor oyununu ad, e, oyununa adın yani Hello Neighbor oyununu nasıl Google'dan yükleyeceğimizi gösterelim. İsteyenler Chrome'a ya da Google'dan indirebilir. Ben size Chrome'dan göstereceğim bugün. Chrome'a ya da Google'unuza giriyorsunuz arkadaşlar. Arama ne? H. Bir dakika, yanlış. Hello Neighbor A P K indir. Böyle diyoruz arkadaşlar. Ondan sonra böyle bir şey çıkıyor. Şu şuradaki ikinciye tıklıyorsunuz. Burada şöyle aşağı inek. Buradan şu Hello Neighbor Play A P K'ya tıklıyoruz. Tekrar gidiyoruz şöyle. Buradan şu oyuna devama giriyorsunuz. Şöyle buraya böyle bir yere geleceksiniz. Ondan sonra şurada Hello Neighbor bir nokta sıfır nokta elli üç mod A P K indir, ona tıklayacaksınız. Bakın böyle bir ekran geliyor. Şimdi bekleyelim. Oyun indir tıklıyoruz e, süre bittikten sonra. Bundan tekrar devam ede tıklıyoruz. Şimdi en kötü noktaya geldik. Arkadaşlar buraya telefon numaranızı yazmıyorsunuz. Şuradaki çarpıya tıklıyorsunuz. Şöyle şunu yakınlaştırın. Yakınlaştırın böyle arkadaşlar. Şurada indire tıklayın, mavi olan indire. Bu dosyayı indirmek istiyor musun? Buna bu, bunu yapıyorsunuz. Ok işaretini tıklayarak işte tik işaretini. Bakın altta diyor ki Hello Neighbor bin elli üç Full Android Oyun Club A P K dosyasını indirmek istiyor musunuz? Yani tekrar indirmek istiyorum. İndiriyorsunuz. Arkadaşlar. Dosyamız iniyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dosya iniyor. Yani ben daha önceden yüklemiştim bir de. Evet arkadaşlar, şu an yükleniyor arkadaşlar. Evet, bekliyoruz. Arkadaşlar maalesef odadayım ve ses geliyor. Maalesef yapacak bir şey yok. İndikten sonra açıyoruz. Yani kurulum için açıyoruz. Evet, uygulamamız hazırlanıyor. Lan bu değil he. Buradan şu yükleye tıklıyorsunuz. Arkadaşlar burada bekleyelim. Evet. Kurulum bitince ben size tekrar e, geleceğim. Arkadaşlar kurulum şu an bitmiştir. Böyle e, masa üstüne geldiğinde bunu açıyoruz şimdi. Evet, açıyoruz. Kurulum sürüyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bende hata veriyor. Neden? Çünkü benim tablet Samsung. Hata veriyor.
Samsung tabletlerde olmayabilir ama iPad tabletlerde siz yapabilirsiniz. iPhone tabletlerde, iPhone telefonlarda, iPad tab- telefonlarda onlarda olur. Tam Samsung'larda olmaz ama isteyenler Apple Apple Store'dan da yükleyebiliyor. Yani bende yüklenmiyor arkadaşlar. Bugünlük video bu kadardı. Eğer sevdiyseniz yorum yapmayı, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.